Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Kıymetli Fatih Medreseleri Vakfı hayır sahibi abilerimiz, ablalarımız. üç yüz yetime üç yüz bayramlık dedik. Ramazan-ı Şerif'in başından bugüne kadar her gün iftar verdiğimiz bu medresede gelin dedik, hep beraber bu yavrularımızı sevindirelim. Onları giydirelim dedik. Ramazan boyu yedirdik, içirdik ve bayramda da giydirelim dedik. Bugün Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı. Bakın böyle çocuklarımızın durumuna. Şükürler olsun sizlerin bayramlıklarınızla bayramın sevincini bugün yaşıyorlar. Kadir Gecesi'nde bu yavrulara çifte sevinç yaşattınız. Bu bayramlık dağıtılmasına vesile olan, destek olan Nurşen abla, Fikriye Karadeniz, Necla Şahin, Bülent Akpınar, Filiz Acar, Taner Aslan, Ayşe Kölük, Mehmet Emin Yaşamış, Mehmet Uyuşkan, Ahmet Güler ve ailesi, Ali Bal, Gülbiye Köymen, Şaban Emin ve ailesi, Hatice Özcan, Şakir Özcan, Barbunus Seyitleri Abdurrahman Akgün abimiz, Melek Çetin, Hanım Eğer, Güllü Eğer, Hatice Geleri, Emine Erdik, Dilek Eğer, Zeliha Gelgeç, Muhammed Şahin, Süleyman Kurmaz, Şerife Özmen, Hatice Hüma Akyüz, Halil Akay, Hasan Gökboğa, Esma Gökboğa, Şaziye Gülenç, Yusuf Kenan Gülenç, İlhami Çetinkaya, Abdurrahman Akgün, Hilmi Emir Konar, Sultan Konar, Yusuf Konar, Ali Kavuş, İsmail Çırakoğlu, Seval Heyn, Nuri Yılmaz, Nesrin İpekçi, Hacer Demir, Yasin Aslan, Mustafa Kurt, Miraç Akgün, Gülizar Akgün, Merhum Diyar Üren, Kahraman ailesi, Fatma Soygürtaş, Gülfe Yılmaz, Süleyman Duman, Huriye Darakçı ve Meliye Arıkan abilerimizin, ablalarımızın vesilesiyle görüyorsunuz bayramlıklarımızı. Burada tatlı bir helaş, telaş var, tatlı bir sevinç var, heyecan var. Bu yavruları sevindiriyorsunuz, giydiriyorsunuz, yediriyorsunuz, içiriyorsunuz. Rabbim de sizlere evlat acısı göstermesin, açlık, yokluk, darlık göstermesin. Cennette peygamberimizle yan yana komşu eylesin. Ben ve yetimi himaye eden cennette yan yanayız buyuruyor sevgili peygamberimiz. Sizi cennette peygamberimize yan yana komşu eylesin. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Şükran Türkiye! Şükran Türkiye! Bu teşekkür sizlere. Sellimu. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah.
Sellimu, sellimu, sellimu. Sellimu, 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 sellimu. Maşallah, maşallah, nur gibi olmuşlar, melek bunlar maşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Yetimleri giydirmeye devam ediyoruz. Bayramlıklarımız devam ediyor. Dağıtımlarımız devam ediyor. Afrika'dan hepinize selam olsun. İyi ki varsınız. Şu tatlı telaşı görüyor musunuz? Şu heyecan, şu sevinç, şu mutluluk her şeye değer. Çuvallarımız burada, bayramlarımız burada. Bakalım bu işin içinden nasıl çıkacağız? Gerçekten de tatlı bir telaş var. Tek tek paketledik, poşetledik. Yaş yaş dağıtımlarımız devam ediyor. Allah hepinizden razı olsun. Alanlar, bekleyenler, sırasını bekleyenler. Ne mutlu mazlumun yüzünü güldürenlere, ne mutlu mazlumu sevindirenlere. üç yüz tane yavrumuz şükürler olsun bu bayrama böyle sevinçle, heyecanla yaşıyorlar. Asıl şimdi bayramı yaşıyoruz. Kadir geceniz mübarek olsun. Siz bu yavrulara bayramı yaşattırdınız. Rabbim de sizlere nice bayramlar yaşatsın inşallah. En güzel haberler size nasip eylesin inşallah.